Hayatım burası mutfak. Burası eski papazların olduğu mutfak. Gel. Nasıl? Mağaraya girişe izin vermiyorlar. Hayatım, ilk bulunan mağara burası. İlk önce o iki papaz buraya yerleşiyor. İlk yapı bu. Ondan sonra onun yanına hep beklentiler oluyor. İlk yapı bu. Osmanlı'dan sonra da burası.
Ha, sonra yapıldı değil mi orası?
Osmanlı veriyor bunun parasını. Yani o papazlar değil. bin dört yüz altmış birden sonra Fatih Sultan Mehmet veriyor. Buraya sokmamaları kötü olmuş yani. Burayı evet.
Kapatmışlar.
Niye öyle olmuş bilemiyorum. Bak orası rahip odası. Hamam. Gel. Ha gel Türkan.
Bir nevi fotoğrafı.
O küçük çocuk senin kardeşin.
Şimdi burada İsa'nın nasıl peygamber olduğu, annesinin nasıl öldüğü, diğer peygamberleri, olayları, mucizeleri hep onları anlatıyorlar burada.
Hmm.
Ha, oradan giriş asıl burası. Anladım. Bak oradan girişi örtmüşler.
Hmm, buradan vermişler herhalde.
Tadilatta herhalde. Burası. Bak aşkım.
Oo, şuraya bak.
Tavana bak, tavana.
Baktım baktım, çektim tavanı.
Tavanı çek.
Çektim çektim.
Şimdi bir ara bir rivayet çıkıyor. Çocukları olmayanların yüzlerinden bir parça koparıp suya karıştırıp içerlerse, öyle bir söylentiden sonra burada buranın halkı boyunun erdiği her yerdeki yüzlerin bu kazıyor şifa niyetine diye.
Ha.
Bütün hepsi perişan oluyor. Ya. Şapel. Yani bizdeki karşılığı mescit.
Hmm.
Evet, gel çıkalım.
Burası keşiş hücreleri. Burada kendilerine
Rahip odası.
rahiplerin odaları, yatıp kalktıkları yerler. Bak içinde bir şöminesi var. Rahibin, bir tane rahibin
Ha.
odası burası. Anladın mı? İçinde şöminesi var. Gel hayatım.
Bunlar hep yaşamışlar.
Burada da bak mesela bir rahip odası. Yine orada bir şöminesi falan. Burada kalıp kendilerini, bak burası da bir şapel. Bak bir şapel daha burada. Gelip
Ha, namaz kılınan yer.
dua ettikleri. Onlar namaz yok onlarda, gelip dua ettikleri yer.
Ha, ha, namaz kıl.
Bu üst kata çıkacağız.
Başka? Bütün üst katçı var.
Buradan sonra yok. Devam edelim. Bir de üste çıkalım. Bu yapılar bin altı yüz yıllık. Bunlar.
Aynen, rahip odası.